Mart 2024 yerel seçimleri yaklaşırken Millet İttifakı ortaklarından İyi Parti'nin kendi adaylarını çıkartma kararı sonrası İyi Parti Dilovası İlçe Başkanlığı görevinden istifa ederek belediye başkan adaylığı açıklamasıyla Emin Yılmaz Dilovası'nda siyaset dengelerini alt üst etti. Emin Yılmaz'ın İyi Parti Dilovası Belediye Başkanlığı'na aday adaylığını açıklaması sonrası sıcak bir gelişme daha yaşandı. Gazetemiz 41havadis.com'un siyaset kulislerinde edindiği bilgilere göre, İyi Parti Dilovası'nda Emin Yılmaz'ın karşısına bir isimin daha İyi Parti Dilovası Belediye Başkan aday adayı olacağı öğrenildi. İsmi sır gibi saklanan belediye başkan adayının Dilovası halkı tarafından yakından tanıdığı ve toplumun her kesiminden geniş bir halk oyuna sahip bir isim olduğu ifade ediliyor. Önümüzdeki günlerde sürpriz ismin İyi Parti'den Dilovası Belediye Başkanlığı için aday adaylığını açıklayacağı konuşuluyor.